Gelecek ekranlara. Gündemin başlıklarını hızlıca arka planını irdelemeye çalışıyoruz. Her zaman olduğu gibi haber masasında. Çok konuşulan bir ziyaret. Çok konuşulan ziyaretin de perde arkasını konuşmaya başlayacağız. Bakın Erkam Yıldırım. Sağ baştan baktığınızda üçüncü sırada Erkam Yıldırım'ı görüyoruz. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım. Binali Yıldırım'ın çeşitli izahlar getirdiğini biliyoruz. Bu Venezuela'ya neden gidildi, ne yapıldı, ne edildi? Ama Erkam Yıldırım, Binali Yıldırım'ın oğlunun hiç konuşmadığını biliyoruz. Şimdi bugün Sözcü'de İsmail Saymaz imzalı haberde Türkiye-Venezuela Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve A K P İstanbul Milletvekili Serkan Bayram konuşmuş. Ee, Venezuela seyahatinde e, Erkam Yıldırım'ın da katıldığı bu seyahatte neler olduğuna ilişkin birkaç ayrıntı paylaşmış. Demiş ki bir iki koli maske ve kit vardı. Toplasan iki koli etmez. Badem şekeri götürdük, baklava götürdük. Bunları da mı anlatalım yani? Şimdi o heyette yer alan bir de C H P'li isim var. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Yüksel Mansur Kılıç. Peki Yüksel Bey acaba neler gördü, neler duydu? En önemlisi Erkam Yıldırım'la alakası olmasa da Venezuela'nın o günkü Covid koronavirüs şartları acaba ne durumdaydı diye merak ediyoruz. Yüksel Bey'e ulaştı değerli haber merkezimiz. Bir konuşacağız şimdi. C H P İstanbul Milletvekili Yüksel Mansur Kılınç telefon bağlantısıyla karşımızda. Sayın Kılınç merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, Can Bey merhabalar.
Şimdi e, önemli bir konu, zira bu seyahatin perde arkasına ilişkin tonla iddia var. Ben peşinen soruları sorayım. E, Erkam Yıldırım'la bir karşılaştınız mı bu seyahat sırasında? İki, dikkatinizi çeken herhangi bir şey oldu mu? Üç, tartışmalar ortaya kondu. Maske, e, kitler, test kitleri götürüldü dendi. Gümrük kayıtları boş çıktı. Valizde götürüldü dendi ki bugün Sayın Bayram'ın açıklaması İsmail Saymaz'a bu yönde birkaç koli, en fazla iki kolidir deniyor. Siz bunlara ilişkin neler gördünüz? O çok konuşulan seyahatte neler yaşadınız? Bir de koronavirüs nasıldı Venezuela'ya gittiğinizde? E, o günkü vaka sayıları internet üzerindeki bilgilerde çok e, düşük görünmekle beraber birinci ağızdan duymak isteriz bu ziyaretin perde arkasını sizin gözleminizden.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle e, Halk T V e, izleyicilerini e, ne, e, Çankırı'dan e, yayına bağlandığımı aktarmak istiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırk iki milletvekili bugün Çankırı'da.
Hı hı.
E, ben de sabah saatlerinden itibaren e, Çankırı'daki çalışmalara katılıyorum. Biliyorsunuz e, çalışma alanlarımdan biri medya. E, Çankırı'daki yerel medya e, mensuplarıyla toplantı yaptık. Şimdi de yolda Eldivan'dan e, telefonla sizin programınıza katılıyorum.
Peki. Peki. Çok teşekkürler.
Şimdi Venezuela'ya ziyaretin nedeni e, Aralık ayında, Aralık iki bin yirmi, e, e, Aralık yirmi, iki bin yirmide milletvekili genel seçimleriyle ilgili uluslararası gözlemci sıfatıyla katılmak. E, benim e, Daha önce de yine Venezuela'daki seçimlere uluslararası gözlemci sıfatıyla katılmış olmam nedeniyle bu kez de milletvekili olarak ayrıca Venezuela'nın Ankara Büyükelçiliği ve Venezuela Seçim Kurulu tarafından özel olarak davet edildim. Bir de davette ayrıca e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Venezuela Dostluk Grubu Başkanı ve yönetimi de davet edilmiş. Dolayısıyla benim davetimle Venezuela e, Dostluk Grubu'nun daveti birleştirilmiş oldu. E, bizim orada yapmamız gereken, yani uluslararası gözlemci sıfatıyla gittiğinizde yapmanız gereken şey seçimin e, demokratik yapılıp yapılmadığı, e, seçimin şeffaf yapılıp yapılmadığı, yani uluslararası gözlemci olarak bizim ülkemizde de e, seçim yapıldığında uluslararası gözlemciler gelir. Dolayısıyla böyle bir görev yapmak üzere e, Venezuela'ya gitmiş olduk. E, görev süresi e, iki buçuk gün. E, ama tabii bu arada hani çevrenizde ne oluyor, Venezuela'da ne var ne yok, halkın durumu ne, bunları da e, görmüş oluyorsunuz. E, dolayısıyla e, üç milletvekili ve bir Türkiye Büyük Millet Meclisi görevlisinden oluşan dört kişilik bir heyetle e, Venezuela'ya gittik. Bilindiği gibi işte hani uçak e, çok yoktu. Tam o tarihlere yani gidip gitmeyeceğimiz de belli değildi. Çünkü uçak yoktu. Uçak konunca e, Venezuela'ya gitmiş olduk. E, Venezuela'ya giderken dört kişilik bir heyetle gitmiş olduk. Üç milletvekili, bir görevli. Ama uçakta onun dışında ayrıca uzun yıllardır ya da uzun süredir Venezuela'ya gitmeye çalışan iş adamlarının olduğunu da daha sonradan öğrendik.
Hı hı.
E, şimdi burada tabii e, kamuoyunda haklı olarak çok tartışılan ve sorulan e, konulardan bir tanesi e, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın oradaki faaliyetleriyle ilgili durum. E, uçakta karşılaşmadık. E, e, uçak öncesi V I P'te e, onun da uçakta olduğuna dair bir bilgim olmadı. Uçakta da kendisiyle karşılaşmadık ve uçakta olduğuna dair bende bir bilgi yoktu. E, sonra e, Venezuela Caracas'a gittiğimizde tabii hani Türk heyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi heyeti gitmiş, e, Türk iş adamları e, orada ilgi duyuyorlar, geliyorlar. Bir grup içerisinde e, Erkan Yıldırım'ın da olduğunu yine gruptan gelip bana bilgi verenler vasıtasıyla öğrenmiş oldum. Şimdi bir diğer sorunuz e, pandemi, Covid ve Venezuela'daki durum.
Evet.
Giderken de bilgi almış olduk. Yani Venezuela'ya gidiyoruz, nasıl e, koşulları öğrenmemiz lazım. Dolayısıyla Venezuela Büyükelçiliğinden bana verilen bilgiyle gözlemlerim arasında bir paralellik olduğunu gördüm. E, Covid Venezuela'da çok yoğun değildi. Zaten Caracas'a gittiğimizde de insanların çok büyük önlemler e, almış olduğunu, e, yani Türkiye'deki gibi en azından e, insanların kişisel korunmak için e, maske, mesafe ve hijyen e, koşullarına bizim ülkemizde olduğu gibi yoğun bir katılımlarının olmadığını da gördüm. Dolayısıyla esasen hani Venezuela tarafından bize e, yani Türkiye'deki kadar bir Covid yok. E, hatta e, biz oraya gittiğimizde yani Aralık e, iki bin yirmi tarihinde yanılmıyorsam Can Bey, e, burada rakam yanıltıcı olmasın, e, ölüm sayısı sekiz yüzü geçmemişti.
Hı hı. Peki.
Ve e, Covid e, vakalarının yoğunluğu da çok azdı.
Çok az.
E, durum böyleydi. Şimdi tabii hani e, bir görev için bir ülkeye gidersiniz. O görevle ilgili e, görevinizi ve sorumluluğunuzu yerine getirirsiniz. Yani oradaki görev ne? E, seçimi denetleyeceksiniz. Seçim günü bütün sandıklara, görevli olduğunuz bütün sandıklara ekip olarak gideceksiniz. Sonra da raporlamasını yapacaksınız. Dolayısıyla bu çalışmaları yaparken tabii e, hani Caracas'ta ne oluyor, Venezuela'da ne oluyor, bunları çok gözlemleyebilme olanağınız olmuyor ama e, sonuç itibariyle hani görev ve sorumluluklar sınırında kalındığında bir ülkenin e, nasıl temsil edileceğini e, bildiğinizde ülkenize ve temsil ettiğiniz kuruma, makama, devlete, ülkeye, halka karşı e, e, orada aynı zamanda onların temsilcisi olduğunuzun bilinciyle hareket ettiğinizde e, ne uluslararası ilişkilerinizde ne dış ilişkilerinizde bir sorunla karşılaşmazsınız.
Hı hı. Aklınızda kalanlar bunlar. Hı hı. Peki.
Ama dış politikayı, e, dış ziyaretleri, e, uluslararası ilişkileri, e, e, ne derler günlük olaylar gibi ya da iki tüccarın buluşması e, kahvehane toplantısına çevirirseniz e, ülkenizin de ülkenizdeki kurumların da e, halkınızın da itibarını zedelemiş olursunuz.
Peki. Sayın Kılınç, çok teşekkür ediyorum. Ziyaretin perde arkasına ilişkin söyledikleriniz çok önemli. Kendi gözlemlerinizi aktardınız. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Anlaşılan bu meseleyi konuşmaya devam edeceğiz.